Beraber e, Melon Playground e, Pepolo versus Melon ve atışmaları bölüm bir. Ya kardeşim gider misin buradan? Gitmiyorum lan. Bak öldürürüm seni ha. Lan bir git. Al bunu. Lan. Oh. Ulan Allah'tan bir iyi ki komutanım ya. Çünkü bütün ağır şeyleri ben yiyorum nedense. Ulan ölmen lazım senin. Oh yeah. Lan. Hayır. Bir şey öğrendim. Bu bizim komutanımızmışız. Kankamıştık. Maçmadık. Adamları öldürebiliriz şu anda istesek bile. Gel. Gel. Tamam geliyorum. Ne oldu, neden geldiniz? Komutanımızı öldürmüşsünüz. Yo, öldürmedik. Aynen. Bu beni vurmama yardım eder belki. Oğlum bizim silahlar dayıymış lan. Kavgalıyız böyle biliyorsun, ben pepolar biliyorum. Ondan dolayı biz bu kavgayı yeneceğiz. Siz öyle sanın. Gel buraya. Tık şu. Olmuyor bunda. Sen ne yapmaya çalışıyorsun lan? Al bunu. Lan. Şimdi sen görürsün. Oğlum. Lan ne yaptın arkadaşıma? Bir şey anlamadım. Sana elektrik mi işlemiyor? Evet. O zaman ben de bunu çıkartırım. Anladın mı lan? Neyi? Ben ölmedim de bu ölecek ama. Abi ölmüyor bu çocuk. Ya ölsene kardeşim. Kardeşim adamın kafasını kopardık. Ne yaptın lan? Aa. Patron gitti lan. Tut. Aa, adamın ruhu beni salmadı lan. Seni öldürmek için geldim buraya. Aa, niye yaptın bana bunu? Oo. Ulan var ya. Oo. Hayır yapma lan.
Lan sen kimsin kardeş? Oh my god. Hop. Boom. Hop. Popiş vuruşu. Popiş. Hmm. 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 Popiş vuruşu. Hmm. Bari işlemez. Ben ölümsüz gibi bir şeyim. Ama ayaklarım öyle değil. Aa, ayaklarım öyleyse ayaklarını yapacağım. Yapamazsın ki. Ha ha. Al bunu. Al bunu. Kardeşlerim arkadaşmak neymiş bunu böyle görürsün. Abi de bıçağı. Of. Özel güçümü kullanarak hala yaşıyor büyük ihtimalle. Ah. Bu kadar lan. Bu kadar. Oha. Ne oluyor lan? Oha, gitmem lazım. Kardeş sana haberi getirsen ben ne getirdim abime kardeş. Ulan var ya. Şimdi seni var ya bir güzel bir döverim. Bitti ama ayağım bacağım kırıldı. Du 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 du. Boom. Oh my god, oh my god. Gel buraya. Şimdi seni aldım. Bitti işin. İşin bitti. İşin bitti. Artık yok. Sen kimsin de benim kardeşim oluyorsun lan? Oh. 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 Seni yiyeceğim lan. Sen tepegöz müsün kardeş? Aa kolum. Bırak beni. Bırakmayacağım. Çünkü elime vurmadı. Hmm. Hmm. Ne oldu lan? Ulan bırak dediysen bırak lan. Oh. Oh. Hayır. Kardeşim. Nasıl kıyarsın lan?
Ben zaten kıydım oğlum lan. Hortladı. Hortladı bu. Hayır. Ama niye bırakmadın kardeşimi ya? Kardeşimi ben vurdum lan. Oha. Ama niye bırakmadın kardeşimi, niye? Bir diyeceğim diyordun. Hıyar. Ne var? Ben polisim. Nerede o? Bir dakika, burada sadece bir tek bizim... Aa. Oh. Söylüyor mu söylemiyor mu? Söylemeyeceğim lan. Ama bir tek burada bizim pis polisiz. Aa, tamam, Bağlar Caddesi'nin orada. Hangi Bağlar Caddesi? Bir tane Bağlar Caddesi var. Bulursan bul. Ama Bağlar Caddesi'nde. Yakınlarını söyle bari. Toygar Mahallesi. Aa, doğru söyle gerçekten. Evet gerçekten. Nasıl öğrenemedik? Nasıl yaparsın bunu bana? Ne yapayım lan? Sanki gerçekten yaptım da. Bıçak fark ettiysen ben... Aa. Oğlum oraya mı sokulur? Aa. Oh, gittim. Niye oraya sokuyorsun? Sorabilir miyim? Elimi kıpırdı. Ah. Oh, oh. Elim gitti zaten. Oh. Orada bıçaklarsam ölürsün. Ama neden? Zorundayım da ondan dolayı. Tek onu ben öldüreceğim. Ya ben de öldüremez miyim? Öldüremezsin. Al o zaman. Valla sadece ama sadece bacağıma girdi o kadar. Ah be. Onu öldürmeye gider. Yapma. Ne olur yapma. Yapmak zorundayım küçük velet. Lan sen kimsin? Oh. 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 Silah varken. Silah varsa ben de varım kardeş. Bırak beni gideyim. Bırakmayacağım lan. O. Gel buraya. Hayır. Hayır. Hmm. Gel buraya. Hayır. Al bunu. O. Hayır. O. O. Popişim gitti. Sen de oraya gittin. Ve öldün. Maalesef ki.
Beni bu hayatta hiç kimse öldüremedi. Sen mi öldüreceksin lan? Ya. Evet askerlerim. Hepsini öldürün. Okey. Gel buraya. O filmler olur bir tek. Aa. O. O. Aa, ne oluyor lan? Döner yapıyor kardeşlerim. Ah. Oh, bırak beni. Beyinlere kestim sizi. Hı. Oh. Popişim. Ya popişim. Lan var ya şimdi. Aa. Aa, lan yapma. Aa. Lan. Ben kendimi korumam için lazım. Eğer kendini korunamazsın bunlar. Ben G G Gomez. Aha burada arkadaşlar yürü. Bırakmam seni. Oh, oh. Sağ ol kardeşim. Kadar üç kişi. Gel lan hadi. Gel oğlum lan. Hop. Soktum bir tane. Aa. Ben de yedim senin yüzünden. Arkadaşlar yardım ki. Herkese yedim. Oh. Oh. Çekil. Biz hiçbiriniz halledemiyorsunuz. Ben hallederim bunu. Çekil. Al bakalım. Ele. Bir tane ele, bir tanesi de kafasına. Bunu yapacağınız alt tarafı. Hey dostum, sıkıntınız nedir? Sizin ölmeyiniz. Vay be. Evet, zaten çok az kişi kaldınız. Bizler çokuz. Biliyorum zaten onun için geldik buraya. Al bunu. Bu sana bayağı iyi yarayacak. Ne? Yumruk. Al. Bir yumruk çakarak hepinizi mahvedebilirim. Ve bıraktı değil mi? Şimdi o silahı ters döndürüp alırım ve hepinize sıkarım. Aa, ulan akıllı mısın? Sen kendini akıllı mı zannediyorsun? Nerede silah?
Oh my god, sanki bende hiç yok. Geber. Hmm. Abicim çok geberdik ya. Of, geberdik hakikaten de. Ama senin ölmen lazım, ölmen lazım nasıl yani? Fizik kurallarına aykırı yapıyorsunuz şu anda. Öldü. Kim gelecek daha başka? Ben. Aha, tam bozulmuşlar. Ama tam bozulmuş yapacaktım ben. Neyse. Tamam. Hop, yumruk mu atacaktım? Hayır. Öl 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 öl. Biz var ya birkaç kurşunda ölmeyiz. Al. Öldük mü? Hayır. Ölmedik. Ama kafam koptu çok fena. Birazdan seni arabayla öldürürüm. Yapmayın ne olur, yapmayın. Yapacağız. Yapacaksınız önce ben seni öldürmem lazım. Neden? Aa, aa, aa. İşim bittiğine göre şimdi sıra yukarıdakine. Lan arabayı sen mi sal sallandırıyorsun lan? Evet. Ama seni. Nasıl lan? Aa. Hadi bakalım. Şimdi arabanı ben seni ezmezsem arabayla var ya. Yapma. Arkadaşına zarar veriyorsun. Bana değil. Ayaklarım. Diz kapağım. Hayır. Burası sende. Oh, çok kötü oldu. Çok kötü olmuş değil mi lan? Evet ama oh. Ee, bitti.